Yukarıdaki grafik Erkan ve Fikret'in 4 gün boyunca yürüyüş sürelerini göstermektedir. Grafiğe göre aşağıdaki boşlukları uygun şekilde doldurunuz. Erkan'ın yürüdüğü toplam süre, Erkan'ın yürüdüğü süreler 20, 17, 17 ve 20'nin toplamından 74 dakikadır. Fikret'in yürüdüğü toplam süre 8, 20, 15 ve 8'in toplamından 51 dakikadır. Fikret'in en çok yürüdüğü gün, 20 dakika ile cumartesi günüdür. Fikret'in eşit süre yürüdüğü günler, Fikret Cuma günü 8 dakika, pazartesi günü de 8 dakika yürüdüğü için bu günlerde eşit yürümüştür. Boşluğa Cuma ve pazartesi yazıyoruz. Erkan'ın yürüdüğü sürelerin açıklığı. Erkan en uzun süre 20, en az sürede 17 dakika yürüdüğü için 20 eksi 17'den açıklık değeri